Merhaba arkadaşlar. Bugün de değişik bir konuyla karşınızdayım. Hiç düşündünüz mü? Hepimizin bildiği, bazen banyoda pat pat ses çıkaran, bazen de sinirlenen annelerin fırlattığı o takunya ismi nereden geliyor? Vallahi bu hikayeye de inanmayacaksınız. Çok eski zamanlar Doğu Karadeniz'in şirin bir köyünde Dursun Hoca adında bir cami hocası yaşarmış. Bu hocamız temizlik konusunda da takıntılıymış. Cemaat abdest alırken ortalık göle dönünce adam çileden çıkarmış. Ula şu terlikleri ayağınıza takın. Ey cemaat, kilimler sırılsıklam oldu. Takın ya, takın ya. Hocanın bu feryatları caminin her köşesinde yankılanmış. O kadar çok takunya, takunya demiş ki zamanla bu terliklerin adı takunya olarak kalmış. İşte o günden sonra herkes bu tahta terlikleri takunya diyebilmiş. Ben öyle diyorum da gerçeği öyle değil. Gerçekte takunya kelimesi Yunanca takunia, tahta nalın ve İtalyanca taccone, büyük topuk kelimelerinden gelmektedir. İlk olarak Neolitik çağda Orta Doğu'da ortaya çıkmış. En eski örnekleri ise Kuzey Mezopotamya Ur şehrinde ve kutup göçebelerinin kullandığı ahşap ayakkabılarda görülmüştür. Ama itiraf edin, takunya kelimesi de bayağı ilginçti. Senin de anlamlarını bilmediğin kelimeler varsa yorumlara yaz. Senin için bir bakalım neymiş. Bu tarz içerikleri seviyorsan beğenip paylaşmayı ve takip etmeyi unutma.